Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz ve Rize'de salon lebalep dolu.
Kongrelerini ben haberlerde izliyorum. Mesafesi çok. Mesafe var. Fotoğrafa bakma.
Canını, canını yiyeyim, onun neresinde mesafe var? Ne bu? Yalan mı fotoğraf?
Yapıştırıyor.
E şimdi buradakini dip dibe. Onu Allah için konuş. Tamam, onu da yalan, benim yalan söylüyorum. E şimdi bu insanlar dip dibe.
Vallahi ben ne bileyim arkadaş.
Onlara gelince korona var, bize gelince korona yok. Evet. He? Ben on iki aydan beri evde yatıyorum, aç susuzum. on iki ayda iş yerim kapalı. İş yerim kapalı.
Vallahi hiç kimse aç değil.
Madem kongre yapılıyorsa kafeler de açılsın.
Asla doğru bulmuyorum. Asla. Kendilerine geldi mi mesafe yok. Halka geldi mi, garbana geldi mi mesafe, maske, hijyen diyorlar. Kendilerine yoktur. Diğer partiler mesela kim miting yapıyor? H D P mitingi yapıyor mu kongrelerini? Polis ceza uyguluyor. C H P desen aynı ona keza ama kendilerine geldi mi yoktur. Otobüslerle adam taşıyorlar.
Vallahi yapılmaması gereken bir şeydi bence. Hem de vatandaşa örnek olmak e, için yapacak bir şey yok. Üzgünüz. İyi örnek olmamız gerekirken böyle durumlarda kötü örnek oluyor yani. Hani